Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum hepinize. Akşam oluyor artık. Ben dedim tezce şöyle hemen azıcık kıymam vardı, yarım kilo kadar. Hemen şöyle bir göstereyim. Çünkü ben tek başıma çekiyorum. Kıymam vardı. Kıymamın içine şu evde olanlardan ekmek, bayat ekmek yaptım arkadaşlar. Soğan, ince soğan kıydım. Şöyle karabiber, kırmızı biber, pul biber koydum. Tuz, bir tane yumurta koyacağım. Çekeceğim arkadaşlar. Bu akşam bir de yanına 2 bardak pirinç ısladım. Böyle pirinç ısladım. Pilav yapacağım. Hemen tez bir yemek yapalım dedik arkadaşlar. Arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim çok şükür. Arkadaşlarım bana destek vermeyi ihmal etmeyin. Destek verin bana. Ben şimdi köftemin yapımına başlayayım. Şöyle tuzumu atayım. Bir çay kaşığı tuz atacağım. Şöyle hatta 1,5 çay kaşığı atayım. Ekmeğimi, soğanımı içine koyayım. Bir tane küçük baş soğan çok minik minik olmak şartıyla doğradım. Şöyle yanaştıralım. Şöyle çekip yanıma getirebilirsem görünmüyor böyle de. Böyle görülsün, oradan görünsün. Yapacak bir şey yok. Tek başımıza çektiğimiz için biberlerimi koyayım. Böyle. Azıcık kimyon var. Kimyon koyacağım arkadaşlar. Oh, çok gitti. Bir tane yumurta içine. Hatta dolaptan iki diş sarımsak alayım.
Arkadaşlar ben sarımsakları daha önce söylemiştim. Biraz dursun, şöyle boşlasın. İçine yağ koyalım. Dolaba koyuyorum. Güzde aldığım sarımsağı bahar ayına çıkmadan dolaba koyuyorum. İçini yemeden yani. Dolaba koyuyorum. Dolapta tutuyorum. Buzlukta, dondurucuda. Böyle yemekleri de oradan kullanıyorum arkadaşlar. Böyle küçük küçük doğrayalım. Hatta rendelesem çok iyi olur da şimdi rendeyi orada şey yapmadım. Büyük rende var. Küçük bir tane rende almam lazım. Mutfak araçlarında, araç gereçte yani benim biraz ihtiyacım var arkadaşlar. Mesela bu sarımsak sıkıcısı. Plastik aldım bir tane, o sıkmadı. Ondan sonra şimdi ben bunu şöyle güzelce yoğurayım arkadaşlar. Şöyle alırsam, gösterebilirsem size. Ellerim güzel yıkadım. Ekmek var içinde arkadaşlar. Tek başına bir hayli zor oluyor. Daha doğrusu tripodumun, küçük tripod almış eşim bana. Onun tutma yerini biraz kırmış torunum. Onu bir şeyle böyle bir vidayla sabitledik ama tutmuyor. Evet. Köfteyi şöyle vurunca daha güzel oluyormuş diye duydum. <laughs> Evet, ben bunu yoğurayım arkadaşlar. Biraz dinlensin. Mesela köfteyi kızartacağım. Şöyle şöyle. Böyle böyle yapacağım. Şu şekil. Böyle böyle yapıp kızartacağım arkadaşlar. Biraz dinlensin bu. Ben biraz durdurayım.
Evet arkadaşlar, pilavımı yapacağım. Şöyle içine yıldız şehriye koyacaktım ama arkadaşlar koymuyorum ondan. Maalesef ev sıcak olduğu için şehriye bozulmuş. Kavanozdaydı. Dolaba koyuyorum arkadaşlar, buzdolabına. Bütün kuru kumanyalarımı. Ev çok sıcak. Poşetin içinde bile hiç açılmayan şey bozuluyor arkadaşlar. Aşağı yukarı arpa şehriyeli yapayım şöyle. Yarım çay bardağı koydum. Yarım çay bardağından neredeyse biraz, yarım çay bardağı diyelim. Göz kararı koydum. Pirincimi yıkadım. Pirinçlerim falan 20 kiloya yakın pirincim arkadaşlar dışarıda bozulmaya yüz tutmuş neredeyse. Yani neredeyse bozuluyormuş yani. İçine güzel baktım ama şu an burası kalabalıklaştı. Şöyle köftelerimi de yaptım arkadaşlar. Maalesef çekecek biri olmayınca böyle yapmak zorunda kalıyorum. O poşetin başlığı da çalışmıyor. Evet. Şöyle tereyağı atayım biraz. Sıvı yağla kızarttım şehriyeyi. Biraz da tereyağı. 2 kaşık, 2,5 kaşık tuz. Şöyle küp şeker diye yok evde. Şöyle bir kaşık şeker. Pilavı beyazlaştırması için.
Evet arkadaşlar. Biraz limon. Pilavın güzel olması için. Bu arada pilavı da gayet güzel yaparım arkadaşlar. Şöyle köftelerimi şurada kızartayım. Evet. Kavrulsun. Bu pilav kavrulsun arkadaşlar. Ondan sonra görüşeceğiz inşallah. Evet. Pilavımız kavruldu arkadaşlar. Kaynar suyum vardı. Şöyle ölçüyorum. 1 2 3 4. Burada aşağı yukarı 2,5 bardak pirinç var. 3 bardak var neredeyse. 4. 1'e 1,5. Şöyle. 5. Evet arkadaşlar. Köftelerim de kızarıyor arkadaşlar. Şöyle. Köftelerim de kızarıyor. Pilavım oldu. Kaynıyor. Köfteleri kızartayım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, son köftelerimizi de koyalım şöyle. Maşamız neredeymiş be? Ha, orada. Evet. Bu tavada köfte de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu benim etli ekmek tavam. Bunları daha yeni koydum.
Ay bitti. İnşallah bitmemiştir. Evet, az önce bir eyvah bitti bitti dediğim ama o başka şeydi. Arkadaşlar köftemi kızarttım. Böyle bahçemden sadece salatalık bahçemden değil, soğanla domates bahçemden arkadaşlar. İçinin kuru soğanı bile bahçeden. Evet. Şöyle ailece bir yemek yiyeceğiz. Köftelerim, pilavım. Pilavım tane tane bak arkadaşlar. Böyle yemeğimizi yiyelim. Ben şöyle bir tadına bakayım. Köftemi. Evet arkadaşlar, maydanoz yok bunun içinde. Sadece baharatlar evde olanlardan yaptım. Dışarıdan gidip köfte harcı falan almadım. Sadece ekmeğin içini çıkarttım. Biraz bayatlamıştı ekmeğimiz. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar bana destek verin, abone olun arkadaşlar. Bu kabak yemeği de bahçeden. Bahçemde bu sene güzel kabak oldu arkadaşlar. Kızartma kabağı bu sabah kızarttım. Mustafa Bey güzel olmuş mu? Baş başa yiyoruz arkadaşlar. O biraz çekingen. Utanıyor, utanıyor. <laughs>
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ben utanmıyorum. Bak yiyor muyum?
Saat kaç oldu ki? Nurbanu gelir şimdi. Kızımın bir tanesi işte. Bir tanesi alt katta. Onlara da indirdim yaptıklarımdan. Torunuma indirdim arkadaşlar. Onda da gezmeye gidiyorlarmış. Bazen beraber yiyoruz da bazen de beraber yemiyoruz. Bu akşam işin kolayına kaçtım. Köfte, pilav. Artık kusura bakma. Değil mi? Ben yemek yemeye başlayınca bir kimse durduramıyor arkadaşlar. Ben yemeğimi çabuk hızlı yerim. Evet, biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Bayağı dakika oldu. 17 dakika video olmuş. Yemeğimizi yiyelim. Biz arkadaşlar, YouTube ailem, bana destek verin. Sizleri seviyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Beğeni yapın, beğeni. Yorum yapın, beğeni yapın. Videomu izleyin. Sizlere kucak dolusu selamlarımı söylüyorum. Bütün Almanya, Almanya'da bu arada dayım var. Onunla görüştük. İzliyorum diyor. Almanya'dan izleniyorum. Başka yerlerden de izleniyorum. Azerbaycan'a, buradan Almanya'daki dayıma, beni izleyen bütün ülkelere selam söylüyorum.